Herkese öncelikle merhaba arkadaşlar. Ben Real Futbol.
Burada da Umut, Umut ya pardon.
Bugün ne yapıyoruz Umut?
Adada hayatta kalıyoruz.
Skyblock değil arkadaşlar öncelikle. Ee, biz burada test için dört tane blok kırdık. Ee, alınmazsanız seviniriz ve Umut ve taş jeneratörünü ben yapayım.
Taş jeneratörünü ben yapayım ya.
Hayır Umut lütfen. Bak arkadaşlarımıza göstereyim. Vurmazsan da sevinirim. Vurursan düşersen var ya üstündeki her şey gider ve bizim şu eve yol yapmamız lazım.
E, yaparız taş jeneratörünü yaparız zaten.
Dur şimdi.
Bal kabağı falan filan karpuz varmış.
Bir,
Umurumda değil.
iki,
Ben odun kasıyorum.
üç.
Odun kasacağım ben.
Tamam. Burada burada da dört tane kırdık yanlışlıkla.
Kanka odun aldın mı?
Yo yo odun almadım da şey. Şu topraklarla buraları kapatacağım. Bir, iki, üç.
Odun, odun nereye gitti?
İyi de burası dört oldu Umut. Dur bir, iki, üç, dört.
Yapacağım işte.
Dur bir saniye. Buzu buraya koysam.
Odun kas.
Burada da kırsam.
Şuradan. Kır kır kır.
Oluyor mu Umut böyle? Doğru mu yapıyorum ben? Çünkü uzun zamandır Skyblock oynamıyorum.
Skyblock değil arkadaşlar öncelikle.
Daş.
Hayır. Şunu kır.
Hayır kırma.
Onu yanlış yere koydum bu arada.
Kovamız yok.
Aslında doğru yere koydum.
Lavı da koyuyorum.
Lav koy. Onu kır oradan. Şuraya lavı koy.
Lan dur lan vurma.
Olduğun yere koy diyorum.
Dur biz yanlış yaptık bence.
Evet. Tamam.
Lavı koyarsam direkt şey olacak. Kapatsana.
Şimdi suyu mu?
Suyu kapat evet.
Tın. Yani mecburdum.
Bir tane daha buzumuz var.
Mecburum. İyi ki. Yoksa biz sen
Olmuştuk değil mi? Dur burayı kırayım.
arada hayatta kalmanın
Dur burayı kırayım. Bu da bunu buraya koyacağım. Heh şimdi oldu.
nelerimiz var şimdi ağaçtan dökülebilecek.
Bak şimdi şu su şöyle olacak. Biz yanlış yaptık. Benim buraya suyu mu yapmam gerekiyor? Ama bir şey olmaz. Kırdım.
Aman ağaçta çok da umurumda değildi.
Yaptım. Evet doğru yapmışım.
Arkadaşlar bana ne yapacağım diye sormayın.
Umut kazma. Umut to, to, tahtaları bana at.
Hayır. Bu defa.
Hayır hayır Umut crafting table yapacağım. Heh, koy koy şu sandığın yanına koy.
Sopa.
Arkadaşlar part bir falan o yirmi dakika yapacağım.
Crafting. Tahta kazma bir tane.
Hayır Umut kazma bana ver. Bana da yap. Bana da yap.
Ya bir saniye kanka.
Odunum yok.
Hızlıca yapıyorum. Seni.
Kalan odunları bana atsana.
Bende kalan bu.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Şurayı kırıyorum kanka, bir şey olmaz değil mi?
Umut iki tane kılıç yapıyorum.
Yap kanka, mob gelirse kafalarını kırarım.
Bence balta daha iyi.
Allah Allah! Yanıyorum.
Oh Umut gel.
Arkadaşlar. Ya yanmak.
Umut gel de bir tane daha balta yapamıyorum. Söyleyeyim.
Sonunda yanmak.
He dur burası yandı. Lan manyak. Yanlışlıkla vurdum, özür dilerim. Crafting table'a dokunacaktım.
Yok yok bana bir şey.
Gel Umut. Al bu senin.
İki.
Bu benim ama.
Bir dakika.
Umut al, aldın mı?
Ben bir tane daha taş kırsam.
Aldın mı şey kılıcı?
Evet aldım. Ben de Allah. Yanıyorum.
Sen kafayı yedin.
Neydi neydi? Neydi? Arkadaşlar şu an
Başka Umut Umut hadi acilen taş kaz.
bekle.
Arkadaşlar şimdi ben de
Kanka sende sopa var mı? Sopa vardır de. Sopa.
sopa vardır. Dur. Sopa mı istiyorsun?
Evet lütfen. Acilen.
Dur bir saniye.
Üç. İki.
Kaç?
Kanka tahta kazma yapacağım.
Al.
Ver. Hani vermedi bir şey. Evet tamam ver, verdim verdim. Ta taş kazma yapacağım. Kanka sana yapamadım, özür dilerim.
Şu bende var ki.
Tamam tamam sana taş yap. Kanka çıkar mısın? Ben hızlıca kaslarım taşları.
Şöyle.
Böyle tın al yandı.
Hayır hayır girme oraya. Hayır. Düşüyorum. Umut üstünde kalan manyak mısın? Bunu niye koydun buraya?
Kanka bu seti. Yani ben de zekayı.
Şey Umut şimdi elimizde bizim kazmalar var, odun var ama odunun sınırlı olduğunu biliyorsun değil mi?
Evet.
E, ta kazdığın taşların hepsini bana ver.
Kanka bir saniye ya. Bir beşliyim. Üç tane var şu an.
Beşleyip ne yapacağım?
Ha, yolum.
Dikkat ben balı, bala düşeceğim ha bal. Bu arada arkadaşlar Umut Craft'la daha fazla gelmesi için şu yağmuru durdurun. Hile kullanmak yasak oyunda ama şu yağmuru durdurayım mı?
Dur dur.
<coughs> Lava bir şey olur. <coughs> Ay neyse Kıvanç'la yaptık ve Umut'la da yapacağım.
Arkadaşlar.
Boğulacağım Umut bana ver.
Allah.
Hayır. Aha taş. Umut ben özür dilerim.
Ha kova varmış.
Lan niye aldın kovayı?
Ko kova aldık koyuyoruz. Ben alamıyorum bile.
Umut manyak mısın? Kafayı mı yedin? Ver şunu bana.
Bir saniye kanka sandığa koyayım. Şey oldum biraz şimdi. Sopa alayım. Ne?
Ben de sana beş ta ben de sana üç tane atıyorum.
Ne?
Dur bir saniye.
Taş mı?
He he şuraya şurayı halledeyim.
Tamam aldım taşları.
Tamam sandıktan aldıysak.
Beş kırık taş.
Beş kırık taş ben aldım. Onları gidip şimdi yol yapacağım.
Üç kırık taş aldım.
Şimdi ben de
Arkadaşlar daha önceden biliyorsunuz benim mod videolarım var.
Al.
Battle Survivor'da tutun Skyblock'a ölme.
Yanıyorum. Ee,
Umut gidip onları ben yapmam gerek. Benim yapmam gerek. Biliyorsun değil mi? Dur bekle, kazma video var mı?
e, çok akıllısın arkadaş.
Dur ben buraya yedek kazma koyuyorum. Fidan çıktı mı?
Kanka bir tane kırık taş, kırık taş verir misin?
Lan fidan çıktı mı diyorum.
Şu an bende falan yok ki.
Ya, ya biz ne yapacağız o zaman?
Ha, tahta kazma var mı?
Lan ben lan ben onu kaptım, bırak onu, yedek kazma.
Kanka ben taş kasacağım.
Çık.
Ne yapayım?
Çık sen yapamıyorum.
<laughs>
İki kere öldüm mal gibi.
Kanka ben tahta kazmayı aldım, sıkıntı olmaz mı?
Ben yol yapacağım, sus.
Alayım şunu.
Gidip taş kazma yapmakla uğraşmayacağım senin gibi.
Kanka bir verir misin bir tane taş?
Bir saniye.
Kanka neden diye hiç sorma.
Al çık.
Bana
Pardon sandığı açacaktım.
tamam kanka bir şey olmaz. Her zaman değil.
Al. Yol düşersen düşme gene. İki kere lavda öldüm. Bak böyle kıracağım işte.
Tamamdır. Ben yola devam ediyorum.
Hayır, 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 onu ben yapacağım.
Verirsin.
Aferin, iyi alt yedin.
<laughs> Ya halt dedim. Gerçekten bunu.
Şöyle. Şöyle, şöyle. Ay çok az kaldı. Parkur yeteneklerimi kullanarak atlayayım mı? Ben sana kılıç yapmıştım, aldın değil mi? Yok. Atlayayım mı?
Ben atlarım.
Umut çık! Çık, öleceğiz Umut!
Ve son anda.
Hayır dur bekle. Bensiz girme. Dur bekle.
Cim.
Umut içeride ne olduğunu... Bak sandıkları falan karıştırma, izleyicilere göstereceğim. Sadece bak.
Köylüler var falan, taş var.
Sus sus, sessiz ol, sessiz ol.
Hmm.
İzleyicilere göstereceğim onu, bekle.
O.
Ne? Geldim. Ya ne olur ne olmaz şimdi benim üstümde balta falan var. Geldim. Arkadaşlar giriyorum. Oha! Umut! Şu Umut burada ne aldın?
Arkadaşlar.
Ne aldın?
Elmas. <laughs>
Umut koy şunu, koy koy koy. Geri koy.
Şunu da, şunu da neredeydi? Ben burayı lootluyorum arkadaşlar.
Lootlama.
Loot.
Ben alayım bunu.
Loot. E, elması niye aldım ben? Ben de o zaman ekmeği alırım.
Al. Ve Umut burası ne?
Taşı alırım.
Nether portalı için. Umut! Obsidyen var. Obsidyen var.
Obsidyen bizim sandığımızda da vardı. Al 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 al. Yumurta ne alaka, ben alırım.
Benim burayı Umut bizi burayı.
Fidan.
Umut part iki yapalım mı?
Yap. Ya bence yapmayalım.
Çık. Çık. Umut ama bizim çakmak lazım bize. Demir ve ta demir ve Çık. Bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Umut. Hayır, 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 üstümde elmas var, dur. Umut hazır mıyız? Hayır, hayır. Hayır.
Öl lan öl.
Hayır, elması çalacak. Hayır dur. Left atarım, left atarım. Dur, dur videoyu bari videoyu kapatayım. Sonra öldürüyorsan öldür. Ama şu an öldürürsen üstümden düşecek ve aşağı düşecek. Dur bekle.
Öl, niye ölmüyorsun sen?
Bak öldürürüm seni çocuk.
Ya yap.
Sus. Öldürürüm bak, elimde kılıç var.
Ben bana sinir ettin.
Neyse arkadaşlar biz Umut'la kavga edeceğiz biliyorum. Bak öldürürüm çocuk, videoyu kapatayım sonra ne yapıyorsan yap. Part iki geliyor arkadaşlar, bay bay.